Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size her şeyimi gösteriyorum videosu çekiyorum. Geç olduğu için özür dilerim. İlk olarak bakın böyle bir tane minyonum var. Bu var arkadaşlar. Böyle köpek, iskelet köpek. Bu neydi adını söyle. Uğur böceğim var. Sonra Beaver var. Bakın şöyle. Sonra burada neydi adını söyle. Bir dakika arkadaşlar. Nerede? Kaplan, evet. Marsam var. Oksum var iki tane. Evet. Sonra Red Fox. Red. Bu da zebra var. Bu da neydi? Yarasa. Bu da bir şey diyor. İsmini unuttum. Bunun ismini bilenler yoruma yazabilir mi? Neon Phoenix Fox. Neon Phoenix Fox var. Bu normal. Bu kedi. Bu kaniş. Bu da snowman. Karınca. Bu kurbağa. Bunlar köpek biliyorsunuz. Fare ve otel. Sonra arkadaşlar pet şeylerine gelirsek bunlar var. Bebek arabalarından bunlar, sonra yemekler bunlar. Sonradan böyle arabalar var. Aa, doğrudur, göstermedim ki. Bunları gösteremem. Elimi yapınca gözükmüyor zaten. Böyle böyle şeyler. Bebek arabalarından bu var. Bunu var mı bilmiyorum. Böyle red, böyle bu da var. Bu var. Sonra bu var. Bu var. Ve bundan 4 tane var. Yemeklerden bunlar biliyorsun. Bir dakika, kaç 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 kaç, gel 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 gel. Şurayı kapayım acaba.
Evet, bunu koydum. Hot dog mu? Yemek. Evet. Sonra bu var arkadaşlar böyle. Bu Allah ya, ben araba kullanmayı pek beceremiyorum. Arkadaşlar böyle bir paten var. Sonra arabam böyle. Sonra bisikletim böyle. Bu da motorum. Bu da ikili bisikletim. Bu kadar. Sonra bunu bilen var mı? Şöyle bakın, böyle uçuyoruz. Eğer zıplarsak gidiyor ama. Bir dakika, birisinin evinin çatısına düşüyoruz. Heh, şöyle hop. Buna bakın, ilk defa çıktım buraya. Burası da var. Bu ev kaç katlı ya? Sonra bu var. Böyle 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 bu var. Sonra bu var. Sonra bu var. Sonra bu var. Böyle zıplıyorsunuz. Bir dakika. Böyle zıplıyoruz, zıplıyoruz. Bakın bakın. Şuraya girelim. Bakın çok güzel değil mi o kedili kedili. Sonra bu patates var. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Ya da şöyle. Aa, gitti, aa, gitti, aa, gitti. Bakın burayı çıktım. Şöyle. Sonra bu var. Bu var. Bu var. Hop hop yandan yandan. Sonra bu var. Bu var arkadaşlar. Bunu bilen varsa bunu yeni aldım. Allah ya, of gitti güzelim ya. Gittik oradan.
Gel gel gel. Ben sana geleyim. Şöyle hop. Hop tamam. Sonra bu var. Böyle zıplıyorsunuz. Bunu da biliyorsunuz. Bu var. Hepsi dersiz ya. Bu var. Bunu da yeni aldım. Aslında şunu arkadaşlar, şunu yeni aldım. Sonra bunu yeni aldım. Sonra buna bir dakika, daha sıra gelmedi. Bu var arkadaşlar. Böyle hop. Sonra arkadaşlar el feneri var. Sonra bu var. Aynı. Tamam, bu var arkadaşlar. Böyle. Bu var. Sonra bu var.
Annen çok tembih oluyor.
Bakın şöyle. Sonra bu var. Bir dakika şuraya yapacağım. Sonra fare var böyle. Sonra bu var. Sonra bu var. Sonra bu var. Bunu çok seviyorum ya. Bu var. Sonra bu var. Bakın burası. Bakın bu var. Devam ediyorum. Arkadaşlar şu. Bu var böyle. Sonra şu var. Buradan 3 tane bunlarcıktan var. Sonra bu var. Sonra bu var. Sonra bu var. Sonra bu var. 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 Kadar bir de şu var. Bu kadar işte. Şimdi gidelim.
Burası pizzacı biliyorsunuz. Ben şimdi buraya gideceğim be. Arkadaşlar diyecekken biliyorsunuz kendi sözümü kendim kırdım. Arkadaşlar şu emojilerden tamam. Yani burada çok güzel şeyler var. Ben bunlardan istiyorum. Bunlar ne? Tam param yetmiyor ki. Bunlar böyle. Oyuncak almak için bunlar varmış. Evet, sonra alacağım ya. Bir dakika patenimizi takalım. Ya araba almak istiyorum ya. Şöyle gidelim. Girdim. Evet, şu arabadan mı alsam sizce?
İçeceğim mi?